Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir içerikle beraberiz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından altı Aralık'ta yayınlanan L G S örnek sorularını beraber sizlerle çözeceğiz. Arkadaşlar içeriklerimizin kaliteli bir şekilde sizlere ulaşması için desteklerinizi bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. O zaman hadi bakalım örnek soruları beraber inceleyelim. Birinci soruya bakalım. Bu metinden hangilerine ulaşılabilir? Hayatın renklenmesi için bir fırça darbesi yeter. Arkadaşlar iyiliği yaymak için ne paraya ne de eşyaya ihtiyaç vardır. Gönülden gelince geçilen yol, alınan nefes bile iyilik saçar etrafa. İşte boyacılık yapan Ahmet'in hikayesi de böyle başladı. Yaşadığı mahallede başlatılan iyilik hareketlerinden haberdar olunca o da bu hareketin bir parçası olmak istedi ve ağzından şu kelimeler döküldü. Paylaşabilecek param yok fakat gidip ihtiyaç sahibi birinin evini boyayabilirim ve belki de onun hayatına renk katarım. Arkadaşlar birinci öncül, yapılan iyiliklerin mükafatı Allah'tan beklenmelidir. Buna ulaşamayız. İki. Küçük gibi görünen iyilikler başkalarının yaşamını anlamlı kılabilir. Doğru. Üçüncü öncül, insan her durumda başkalarına yardım etme fırsatına sahiptir. Arkadaşlar cevap C seçeneği. Birinci öncül doğru ama bu metinden buna ulaşamayız. Küçük gibi görünen iyilikler Boyacı Ahmet'in hikayesinde olduğu gibi yaşam anlamlı kılıyor. Buna ulaşıyoruz. Üçe de ulaşıyoruz. Dolayısıyla cevap C seçeneği. İkinci soruya bakalım. Bu metinde anlatılanlar sadakanın aşağıdaki işlevlerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin yılların ilk mahsulü getirildiğinde Allah'ım şehrimize, meyvelerimize, ölçü ve tartımıza bereket üstüne bereket ver diye dua eder. Sonra o meyveyi yanında bulunan çocuklara ikram ederdi. Ülkemizde bu uygulamanın bir yansıması olarak çocuklar için göz hakkı sloganı ile ücretsiz meyve reyonu kısa zamanda marketlerde yerini aldı. İşletmeciler gelen çocuk misafirlerine meyve ikramında bulunarak onların gönüllerine iyiliğe dair güzel hislerin oluşmasına zemin hazırladı. Arkadaşlar A seçeneği malı arındırmak kalsın. B. Nimeti verene yöneltmek var. Evet. C. Merhamet duygularını canlandırma var. D. İnsanlar arasında bağı güçlendirme var. Arkadaşlar A seçeneği malı arındırma, e, malı temizleme ile ilgili herhangi bir şeye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz A olacak. Arkadaşlar üçüncü soruya bakıyoruz. Ee, zekatla ilgili bir soru. Zekat miktarı diğerlerinden daha azdır. Arkadaşlar inek için otuzdan kırka kadar bir buzağı, koyun için kırktan yüz yirmiye kadar bir koyun. Şimdi baktığımız zaman sarı renkteki inek. Ee, Ekrem'e baktığımız zaman kırk tane ineği varmış, elli beş tane koyunu varmış. kırk tane ineğe arkadaşlar otuzdan kırka kadar bir buzağı verir.
E, koyuna baktığımız zaman elli beş tane olduğu için o da bir, toplam iki tane verecek. Tahir'e baktığımız zaman otuz tane ineği var, bir buzağı verecek. Zekat olarak koyunu da altmış beş tane, bu da bir tane, iki tane olur. Kemal'a baktığımız zaman otuz beş tane ineği var, bir ineği, bir buzağı verecek zekat. E, koyununa baktığım zaman elli tane, bu da bir, iki. Ama Hüseyin'e baktığım zaman arkadaşlar Hüseyin'in otuz tane koyunu var. Bakın mavi renkte. Dolayısıyla otuz taneye zekat düşmüyor. Dolayısıyla Hüseyin bir tane veriyor. Diğerleri iki tane. Doğru cevap D, Hüseyin olacak. Hemen dördüncü soruya bakalım. Bu dörtlükte zekatla ilgili hangisine değinilmemiştir? Zekat Allah'ın kesin emridir bize. Malından ayırıp vermektir fakire. Ulaşınca sen de zenginlik ölçüsüne. Haydi koş muhtaç gönüllere girmeye. Arkadaşlar nisap miktarı bir kere zenginlik ölçüsü dediği için A seçeneği nisap miktarına ulaşılır. B kimlere verilebileceğine ee, arkadaşlar buradan fakirlere diyor ulaşılır. C farz bir ibadet olduğu Allah'ın kesin emridir demek nedir? Kesinlikle yapmamızı emrettiği ibadetler farz şeklinde tanımlıyoruz. D seçeneği ne kadar verilmesi gerektiği oran olarak biz de burada bu parçada değinilmemişti. Arkadaşlar tam bir L G S tipi bir soru e, sizlere bu şekilde sorulmuş oldu. Yani nisap miktarı neydi? Dinen zenginlik ölçüt birimi nisap miktarı dinen zengin sayılmak seksen nokta on sekiz gram altın, gümüş, nakit para buna benzer e, maddi bir kıymetin varsa dinen zenginsin. Arkadaşlar dolayısıyla cevabımız D seçeneği oluyor. Beşinci ve son sorumuza bakalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bu tutum davranışlarına özü sözünün hangisine ilişkilendirilemez? Arkadaşlar Peygamber Efendimizin bir hicret süreci var. Yolculuğunun sorunsuz geçmesi için güvenilir bir uzman kılavuz olan Abdullah bin Uraykıt'la anlaşmış. Daha sonra Hazreti Ali'yi yatağına yatırmış arkadaşlar. Müşriklere karşı zaman kazanmak için. Daha sonra Mekke, Mekke'nin tam ters istikametinde olan e, güneybatısındaki Sevr mağarasına gizlenmiş. Müşrikler mağaranın önüne geldiğinde arkadaşına tasalanma, e, Hazreti Ebubekir'e tasalanma, Allah bizimle beraberdir demiş. Ve en son Mekkelilerin aramaları azalınca daha önce planladığı şekilde e, Medine'ye ulaşmış. Arkadaşlar işi ehline bıraktığı doğru. Burada Abdullah bin Uraykıt da uzman bir kişiden e, görüş alıyor. Nimete şükreden daha iyisini bulur. Bu buradan ulaşamayız. İyi sonuçlar doğru yöntemlerle, evet yöntemler kullanmış arkadaşlar. D yaradana güven sarsılma, evet burada tasalanma diyor. Dolayısıyla cevap B seçeneği.